Arkadaşlar iyi akşamlar. Stepn'e bir güncelleme geldi. Onunla ilgili kısaca bilgilendireyim sizi istedim. En önemli özelliklerden birisi şu Dark modun gelmesi. Açtığınız zaman şöyle siyah ekran geliyor. Bir de markette satılan şeyler artık G M T üzerinden satılacak. Gördüğünüz gibi ayakkabı fiyatları, taban fiyatı altmış altı nokta sekiz G M T'lerde. Yani fiyat olarak değişen bir şey yok. Ee, ayakkabının fiyatı sol olarak kaça denk geliyorsa dolar bazında ona göre G M T'ye insanlar ayarladı. O şekilde satıyorlar. Uncommon en ucuz ayakkabı yüz seksen dokuz G M T. Ee, şimdi sola dönüştürme olayı olmayacağı için uzun vadede belki, e, G M T'nin fiyatını etkiler mi bilmiyorum. İnsanlar ne yapıyordu? Ayakkabı almak için falan sol yaptırıyorlardı. Şimdi G M T kazananlar özellikle hiçbir değişiklik yaptırmasına gerek yok. Veya G S T'si olanlar G M T alabilir. E, bu G M T'nin fiyatında belki uzun vadede bir miktar artışa sebep olabilir. Ben de biraz ayakkabıları azalttım. Kendi yaptıklarımdan da biraz bahsedeyim. E, on beş on altı ayakkabımız vardı. Onları indirdim. üç uncommon'a düştü. Şu ayakkabımı da satıyorum. üç comfort soketli. Çünkü şu da aynı durumda. Bu da üç comfort soketli. İki tane aynı ayakkabıya gerek yok. E, şu, şu ayakkabımız da G S T kazancı için uygun. E, şu anki benim enerji durumumla ayakkabılarla kıyasladığım zaman, e, G S T için yürümem daha mantıklı gözüküyor. O yüzden G S T için yürüyeceğim. Bunu yükseltiyorum şu an. Soketlerini takacağım ve, e, G S T olarak yürümeye devam edeceğim. Enerjimizi düşürdük. üç tane uncommon olursa yedi enerji oluyor. üç tane ayakkabı biliyorsunuz normalde dört enerji yapar. E, üç tanesi de uncommon olduğu için artı üç de oradan geliyor. yedi enerjiyle günlük yürüyorum. Bu şekilde bir, bir süre devam edeceğim. Buradan çıkardığım, e, nakitle de Walken uygulaması var. E, videoları var yine kanalda izleyebilirsiniz bilmiyorsanız. E, burada biraz elemanlar aldım. Hmm, onuncu seviye nereden gösterebilirim? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane eleman aldım. Bir tanesini yine sattım. Böyle, e, Walken'da biraz takılmayı düşünüyorum. E, durum bu şekilde arkadaşlar. Çok fazla değişen bir şey yok. Piyasada fiyatlar aşağı yukarı aynı. Piyasa durgun. Bakalım bu şekilde ilerliyoruz. Gelişmelerden haberdar ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.